Bitlo kripto para platformu sunar.
Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum baştan. Güzel bir hafta geçsin. Umarım dünkü videoyu beğenmişsinizdir. Pazar günlerini artık yeni konsept videolar atmayı planlıyorum. Belki cumartesi de olabilir. İyice haber kanalına döndü burası. O yüzden bu konsept, bu tarzdan biraz çıkmamız gerekiyor. Ee, yani yine bu da devam edecek ama bunun haricinde yanına bir şeyler de eklememiz gerekiyor. Varsa eğer e, bir tavsiyeniz lütfen aşağı yazın. Mesela sokakta röportaj yapmak istiyorum insanlarla, piyasalarla ilgili işte şunu yapabilirsin, şunu sorabilirsin, işte ne bileyim konuk olarak şöyle yapabilirsin falan diye birçok tavsiyeniz varsa görmek istediğiniz yazın yoruma. Müşteri sizsiniz sonuçta. Türkiye'de aylık enflasyon açıklandı. TÜİK enflasyonu iki sıfır dört, beklenen iki kırk, e, beklentilerin altında geldi. Yıllık enflasyon da otuz üç buçuğa kadar geri çekilmiş oldu. Enflasyon TÜİK rakamlarında da düşüyor ama ENAG rakamlarında da düşüyor ve aynı zamanda İTO rakamlarında da düşüyor. Yani İTO'da da baktığımız zaman inanılmaz bir yüksek veri yok ve e, ENAG'da da yani normal bildiğimiz klasik TÜİK'ler aralarındaki fark kadar bir fark olduğunu görüyoruz. E şimdi enflasyon tarafındaki gelişmelerin etkilerine birazdan geleceğiz. Otomotiv ve hafif ticari araç pazarı yine canlı. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dört virgül elli beş artış var. Bu çok ciddi bir artış. A B D'de Trump'ın ve veri krizi devam ediyor. İşte burada A B D tarafında özellikle faizin e, belirlenmesinde kullanılan ve dikkat edilen e, bazı veriler, işte ne bileyim işsizlik haklarından yararlanma başvuruları olabilir, tarım dışı istihdam olabilir ve vesaire. Bu verilerin bazıları geçmişe yönelik revize ediliyorlar. <laughs> Ve revizeler çok skandal geldi yani çok büyük bir fark oldu. Hani önceden açıklanan veriyle mevcut veri arasında vesaire. O yüzden inanılmaz bir belirsizlik var Amerika tarafında. Zaten dünyanın genel ekonomik durumuna veya genel jeopolitik durumuna baktığımız zaman dünyada bir buçuk iki senedir hiçbir şey belirli değil. Ne Türkiye'de belli ne dünyada belli. Zaten e, hisse senedi piyasalarında gerçi bir tek şu anda sadece ezilen Borsa İstanbul kaldı. Diğer ezilenlerin hepsi toparlandı. A B D bir ara çöktü, toparlandı. Avrupa uçuyor, Yunanistan borsası öyle, İsrail borsası öyle. Yani uçmayan bir borsa kalmadı. Bir tek bizim borsa kaldı. O da inşallah yaklaşıyor süresi zamanı. Birazdan ondan bahsedeceğim zaten. Bu verilerin skandalıyla beraber o tarafta büyük bir belirsizlik var ama oraya da geleceğiz. Türkiye'de tahvil faizleri açıkçası beni hayal kırıklığına uğratacak bir seviyede düştü. Yani tahviller alım gel gelmedi. E, bu olayın yani bu işte faiz enflasyon dengesinin, enflasyonun düşmesi ve faizin de enflasyonla beraber indirilmesi dengesinin düzenli bir şekilde devam edeceğine inanç olursaydı şayet bu tahvillere bugün biraz daha ciddi bir alım gelmesini beklerdim ama tahvil tarafına çok ciddi bir alım gelmiyor. O yüzden bu biraz negatif havanın önümüzdeki dönemlerde, özellikle neden ben başlığa bugün kırk gün yazdım? Çünkü kırk gün sonra Ee, yaklaşık olarak tabii ki e, şeyin davası var. C H P'nin kayyum butlan davası var. O döneme kadar sütten ağzı yanan belki yoğurdu üfleyerek yiyor olabilir. Şimdi F E D tarafına gelecek olursak F E D'in Eylül ayında faiz indirme ihtimali Investing üzerinden e, görüntülediğimde yüzde seksen dört nokta yedi olarak gözüküyor. Sadece bununla kalmıyor. Ekim ayında bir faiz indirimi daha yapma ihtimali yüzde altmış üç olarak ve Aralık ayında bir faiz indirimi daha yapma ihtimali yüzde elli olarak değerlendiriliyor. Ve şu anda özellikle Eylül ayı için oldukça kuvvetli bir ihtimal var. Bu neyi etkiliyor? Bu da kripto paraları etkiliyor. Ona da birazdan geliyor olacağız. Öncelikle T L R F'ten başlayalım. Referans faiz. Şimdi politika faizi kırk üç ama referans faiz var. İşte Merkez Bankası'nın verdiği, piyasaya borç olarak verdiği faizin oranı. Bu oran yüzde kırk iki virgül altmış dokuzlara kadar geri çekilmiş durumda. Nereden geldi? İmamoğlu davasından sonra kırk dokuzlara kadar çıkmıştı. İmamoğlu davasından önce kırk iki on ikilere kadar inmişti. Ve şu anda bir süre sonra, ne kadar bir süre sonra, yaklaşık olarak işte bir yüz kırk gün sonra İmamoğlu davasından önceki seviyeye gelmiş bulunmaktayız. Yani bir yüz kırk günlük kaybımız, neredeyse dört aylık bir kaybımız var bu tarafta. Aynı zamanda Borsa İstanbul grafiğine gelecek olursak, Borsa İstanbul grafiğinde de bugün itibariyle tam olarak İmamoğlu davasından önceki seviyeye temas etmiş ve orayı tekrar test etmiş bulunuyoruz. yüz kırk günlük dediğim gibi net bir kaybımız oldu. Tabii ki dolar bazlı olarak bakarsak hala kayıp kayıp sürmekte ve hala toparlanılamamış bir durum söz konusu borsa için. Dolar bazlı olarak bizim buradan bir e, kafadan yüzde on bir daha yükselmemiz gerekiyor ki o dönemki endeks üzerindeki e, giden zararı veya götürüyü tekrardan kazanmış olalım. Tabii bunun bir de hisseler boyutu var. Orası daha da bomba. Yani gördüğünüz gibi Arap saçına dönmüş durumda ortalık. Lakin T L bazlı olarak bakacak olursak kritik bir nokta. Önümüzdeki risklerden biri ne dedik? Enflasyon dedik. Şimdi enflasyon verisi beklediğim gibi kötü gelmedi benim, onu söyleyeyim. İki, bilançolar da çok kötü gelmiyor. Yani evet, zarar eden şirketler falan var ama birinci çeyrekte gelen bilançolar yani inanılmaz kötüydü. Allah'tan o kadar kötü bilançolar gelmiyor. Bir de tabii bunun baz etkisi var. Nedir baz etkisi? Mesela önümüzdeki yıl iki bin yirmi altının birinci çeyreğinde gelecek bilançolar çok güzel gelecek. Bir anda böyle ya da öyle geldiğini zannedeceğiz. Bunun da sebebi şu. Zaten iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde şirketlerin yarısı zarar ettiği için bu şirketler bakın kar etmese bile, sıfıra sıfır olsa bile biz ciddi şekilde bilançoyu toparlamış gibi göreceğiz. Yani biraz baz etkisi olayı da var. Ha ama tabii ki tam tersi de var. iki bin yirmi beş yılının birinci çeyreğinde şirketlerin bilançolarının bu kadar bize kötü gelmesinin sebebi ne? iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde hala yine de hiç yoktan şirketlerin bilançoları iyi gelmeye devam ediyordu. Öyle düşünün. Yani bir anda çok yukarı çıktığın zaman mesela birden sekize çıkıyorsun. sekizden beşe düşmek kötü ama birden de beşe çıkmışsın sonuçta, yani totalde baktığın zaman biraz böyle düşünebiliriz olayı. O yüzden bu saatten sonra Borsa İstanbul'un önünde kalan tek bir tehlike, tek bir risk var. O da kayyum davası, butlan davası, C H P'nin davası. Ama bence o tarafta da özellikle C H P'nin komisyona katılmasıyla beraber, bu terörsüz Türkiye diye tabir ettikleri komisyona katılmasıyla beraber C H P'nin o tarafta da bir yumuşama olabileceğini düşünüyorum. Ve aslında önümüzdeki çok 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 ciddi riskler bir nebze de olsa ortadan kalkmış durumda. Mansur Yavaş'a operasyon çekeceklerini pek zannetmiyorum. Mansur Yavaş'ın çünkü korkak bir adam olduğunu düşünüyorum. Seveni vardır, sevmeyeni vardır. Bu düşüncemden kalbi kırılanı vardır ama ben Mansur Yavaş'ın korkak olduğunu düşünüyorum, açık söyleyeyim. O yüzden hükümet höt dese ben e, adaylığını koymayacağını falan düşündüğüm için ona çok da operasyona, operasyona yöneleceklerini pek zannetmiyorum, onu söyleyeyim. Onun haricinde dediğim gibi Borsa İstanbul'un önünde pek bir sıkıntı yok. Butlan davası atlatılırsa, bakın Butlan kayyum davasından bir beraat vesaire çıkarsa bu piyasalar roket olur, tutamazsınız daha. Zaten bir buçuk, bir, bir buçuk senedir, iki senedir belki neredeyse bazı hisseler için böyle iyice gerilen bir yay gibi artık o yayı bırakacaklar, o ok fırlayacak. Şimdi endeksi neler yükseltti, neler düşürdü ona bakalım. Yine Aselsan kuvvetliydi, Türk Hava Yolları, Garanti Bankası, bankalar tabii ki neden? Direkt faiz marjından iyi etkileniyorlar. Onun haricinde tabii ki BIST'üme baktığımız zaman ıvır zıvır birçok şey var. Bunun haricinde kripto paralar tarafında şunun bilgisini vereyim. Bakın Bitlo üzerinden hemen şimdi sizlere göstereceğim. Gösteremiyorum. Heh. Bitlo üzerinden şimdi size şöyle bir göstereyim. Bakın bugün itibariyle normalde takip ediyorsanız bu kanalı yüzde yüz e, Tether tarafındaydım. Bugün itibariyle yüzde doksan dokuz Ethereum tarafına geçiyorum. Ve aksiyonlar tarafına baktığım zaman da aksiyonlar kısmında şunu görebiliyorsunuz. Bakın e, neredeyiz? Şöyle bir yukarı doğru gelelim. Son işlemlerime doğru geleceğim. Niye bu kadar aşağıya gitmiş bu? Bakın mesela bugün on dört saat önce üç bin beş yüz yetmiş üç dolardan almışım. yirmi bir saat önce üç bin beş yüz yedi dolardan almışım. üç gün önce üç bin altı yüz kırk üç dolardan almışım. Yani ortalama neredeyse işte yakın bölgeler diyebileceğimiz seviyelerden e, bugün itibariyle özellikle yükseliş başlamadan önce gün başlangıcında alım yaptım. Bugün zaten kafadan bir yüzde dört kırk civarında bir kazancım var. yüzde yüz şu anda Ethereum tarafındayım ama bunu uzun vadeli olarak tutmayı düşünüyor musun Furkan? Hayır, net işaretler görmem lazım. Aynı şekilde diğer tarafa gelecek olursak Fed'in Eylül'de, Ekim'de, Aralık'ta faiz indirdiği bir senaryoda kripto paraların özellikle altcoin'lerin yükselmeme ihtimalini çok zor görüyorum ama özellikle son dönemde Bitcoin'de görülmemiş bir E T F çıkışı, Ethereum'da da uzun zamandır uzun zamandır görmediğimiz bir E T F'lerden, yani oradaki fonlardan, A B D'deki fonlardan para çıkışı olduğunu görebiliyoruz. Onun haricinde unuttuğumuz bir şey varsa bakalım. Altın tarafında altın yine ufak tefek bir toparlanma yaptı. Kendini kritik bir seviyenin üzerine atmış gibi görünüyor şu an bir saatlik olarak. Şöyle bir dört saatlik olarak bakalım. Gümüş tarafında da dönebilir, retest yapabilir dediğim bölgede. Şimdi otuz yedi ellinin üzerine çıkabilecek mi? Çıkamayacak mı? otuz yedi ellinin üzerine çıkamazsa ve buradan bir geri böyle dönmeye başlarsa burası aslında retest olmuş ve gümüş tarafında düşüş devam edecek diyebiliriz.
Ama bunu görmemiz lazım. Biraz deneyimlememiz lazım. Oraya bir mum atmış, iğne atmış. O iğneden bir geri çekilme yapmış. Biraz takip edilmesi lazım sadece gümüş tarafının. Ama şu anlık durumun net pozitif olduğunu söylemek pek mümkün değil. Altın tarafı garip bir şekilde toplamış, hızlı bir şekilde, yani sert bir şekilde yukarı doğru geliyor ve tekrar kanala doğru giriyor. Yani buraya bir tuzak diyebilir miyiz? Ayı tuzağı, mayı tuzağı. Yani diyebiliriz. Çok da hızlı bir şekilde yukarı doğru vurmuş zaten kendisini. Bunun haricinde iki tane önemli şirket haberimiz var. Şirket haberlerinden bazılarını veriyorsun, bazılarını vermiyorsun gibi bir şey var. E, söylem var ama ya bu doğru değil. Özellikle şuradan bir de yeni iş ilişkilerine bakalım. Neden? Çünkü yirmi tane şirket haberi geliyorsa hepsini yayınlayamam burada. Yani işte örnek veriyorum, bir tane şirket haberi geliyor. Arçelik işte ne bileyim e, bilançosunu yirmi e, işte on Ağustos'ta açıklayacaklar. Bunu ne anlatacağım burada yani? Bir anlamı yok. Herkes Arçelik'in bilançosunu ne zaman açıklayacağını merak etmiyor. Ama herkesin dikkatini çekebilecek haberleri burada paylaşmak zorundayım ki e, siz de faydalanabilin diye. Dördünde Sanica'dan bir anlaşma geliyor. iki nokta iki milyon dolar ve iki nokta dört milyon euro, yüzde yedi virgül otuz dokuza tekabül eden bir ücretlendirme ile Mercan Kimya Ar-Ge faaliyetleri kapsamında geliştirilen ve üretilen nano emülsiyon ürünlerinin baştan Avrupa olmak üzere, başta Avrupa olmak üzere çeşitli uluslararası pazarlardan gelen talepler doğrultusunda yurt dışına satışına başladığını söylüyor. Odin Solutions'da yüzde yüz sermayesi şirkete ait olacak şekilde Odin Güney Afrika ünvanlı yeni bir şirket kurulması için, e, kurulmasına ve ilgili yasal süreçlerin başlatılmasına izin verdi. Odin son zamanlarda çok dikkatimi çeken bir şirket, onu söyleyeyim. Mercan Kimya'da Ar-Ge faaliyeti yaparak yeni bir ürün geliştirme ve satışını yaptığı için o da açıkçası dikkatimi çekiyor. Onun haricinde şu anda sanırım konuşulacak pek bir şey yok. Ne dedim? Borsa İstanbul tarafında pozitifim ama on bin dokuz yüz seviyesinin geçilmesi lazım. Ethereum tarafında alım yaptım ve altcoin'lerde özellikle Eylül ayında eğer bir F E D faiz indirimi gelecekse yakın zamanda artık yaz aylarında bitmesiyle beraber hareketin başlayabileceğini düşünüyorum. Genel olarak piyasalarla ilgili düşüncem bunlar. Yarın yine ele alacağız piyasaları. Bunun haricinde anlık olarak bakın paylaşımlara katıl tarafından ulaşabiliyorsunuz. Mesela ben bugün Ethereum alımı yaptığımı katıl tarafına attım. Zaten şeyde var, Bitlo'da, Social'da var. Onun ekran görüntüsünü aldım attım. Onun haricinde başka bir durum olduğu zaman, bir şey olduğu zaman anlık olarak oraya iletişim kurabiliyorum. Siz ya akşam bekliyorsunuz ya o gün işim oluyor bakamıyorsunuz vesaire. Daha sıkı takip ediyorsanız, meraklısıysanız bu işin gelin katıl tarafına, katıl tarafında hep beraber bakalım. O zaman kendinize bugünlük de iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.